Merhabalar, Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün hazırladığı sorulardan devam ediyoruz. Bağıl hareketle ilgili sorularımıza başlayalım. Birinci soru. Sefa otobüse göre bir metre bölü saniye hız ile arka koltuğa yürümektedir. Şöyle bir otobüs çizelim. Yani otobüsü temsilen şunu çizelim. Sefa da şurada olsun. Otobüse göre bir metre bölü saniyelik hızla arka tarafa doğru hareket ediyormuş. Otobüs yere göre altı metre bölü saniyelik hızla gidiyor. İlerlediğine göre yol kenarında duran Abdullah, Sefa'nın hızını kaç metre bölü saniye ölçer? Sefa bu. Şurada da Abdullah var. Abdullah da burada duruyor. Abdullah'a göre eğer Sefa otobüste oturuyor olsaydı, duruyor olsaydı, Abdullah'a göre Sefa sağ tarafa altı metre bölü saniye hızla gidecekti. Fakat Sefa yerinde durmuyor. Sol tarafa otobüse göre bir metre bölü saniye hızla gittiği için, hatta şunu şöyle biraz büyük çizelim. Abdullah'a göre Sefa'nın hareketi sağ tarafa, yani otobüsün ilerleme yönünde beş metre bölü saniye olmalı. Çünkü saniyede Sefa otobüsle birlikte altı metre ileri giderken bir metrede kendisi geri gittiği için Abdullah'a göre Sefa sağ tarafa beş metre yol almış olacak saniyede. O yüzden hızı beş metre bölü saniye olarak ölçecektir. Doğrusal bir yol üzerinde K aracı altmış kilometre bölü saat ve L aracı ise seksen kilometre bölü saat hız ile birbirine doğru hareket etmektedir. K aracı şu olsun ve altmış kilometre bölü saatlik hızla sağ tarafa gidiyor olsun. Ve L hareketlisi de sol tarafa, çünkü birbirine doğru hareket ediyordu, seksen kilometre bölü saatlik hızla ilerliyor olsun. Araçlar yan yana geldiklerinde K aracında oturmakta olan biri L aracının hızını kaç kilometre bölü saat görür? Biz bunu şöyle yapıyorduk. K hareketlisinin hız vektörünü şöyle çizelim ve L hareketlisinin hız vektörünü de şöyle çizelim. Bunların başlangıç noktalarını aynı noktaya getiriyorduk hatırlarsak ve kim kime bakıyorsa bakandan bakılana ok fırlatacaktık. Bu K hareketlisinin hız vektörü, bu da L hareketlisinin hız vektörü. K aracında oturmakta olan biri bakıyor. O halde K'den L'ye ok fırlatacağız. K'den L'ye ok fırlattığımız anda K'deki gözlemci L'yi sol tarafa gidiyor görecektir bu mantıkla. Yani seksen burada, altmış burada. O yüzden yüz kırkla gidiyor görür. yüz kırk kilometre bölü saat olarak ölçecektir.
Evet, üçüncü soruya bakalım. Aynı düzlemdeki araçlardan K aracı dört metre bölü saniye hızla doğuya, L aracı ise üç metre bölü saniye hız ile kuzeye doğru şekildeki gibi hareket etmekte. Buna göre L aracında oturan kişi K aracının hızını hangi yönde kaç metre bölü saniye olarak görür? Ne yapıyorduk? Hız vektörlerinin başlangıç noktalarını birleştiriyorduk. Şurada birleştirirsek L hareketlisi kuzey yönünde üç metre bölü saniyelik hızla gidecek ve K hareketlisi de doğu yönünde dört metre bölü saniyelik hızla gidecektir. Ve bakan L, L aracındaki gözlemciye göre diyor. O halde L'den K'ye ok fırlatacağız. Yani şu yönde gidiyor görecek. Burası da beş metre bölü saniye olacaktır. Yani güney ve doğu bölgesinde, şu bölgede beş metre bölü saniye olacak. Güney doğu. Fakat burası aslında güneydoğu değildir. Çünkü güneydoğu olması için şu açının kırk beş derece olması lazım. kırk beş derece olmadığı için bu yön güneydoğu değildir. Ama güney ve doğu arasında demesi gerekiyor. Evet, dördüncü soruya bakalım. X ve Y araçları aynı yön ve doğrultuda V X on beş metre bölü saniye ve V Y on metre bölü saniye hızlarla hareket etmektedir. Aynı yön ve doğrultuda. Zaten aynı yön ise doğrultu aynı olmak zorunda. Birisi on beş metre bölü saniye hızla gidiyor. Birisi de on metre bölü saniye hızla gidiyor. Şu X aracı, şu da Y aracı. Hızlarını da yazalım. on beş ve on metre bölü saniye. Başlangıçta X aracı Y aracının altı yüz metre gerisinde. X arkadaymış Y'den. Olduğuna göre kaç dakika sonra X aracı Y aracını yakalar? Yani X aracı şuradayken Y aracı şuradaymış. Ve mesafe olarak X aracı altı yüz metre geride. Yani şu kadar geride. Ve ikisi birlikte hareket ederken X daha hızlı olduğu için Y'ye yetişebilecek. Şurada aynı hizaya gelecek. Bu süre ne kadardır diyor. Şimdi biz Y aracını duruyor kabul edersek X aracı Y aracına göre beş metre bölü saniyelik hızla hareket ediyordur. Ve aradaki mesafe altı yüz metre. altı yüz metreyi kapatacak. X eşittir V çarpı T'den. altı yüz metrelik mesafeyi kapatacak. beş metre bölü saniyelik hızla ne kadar sürede? Bu işlemi yaptığımız zaman T'nin altı yüz bölü beşten yüz yirmi saniye olduğunu buluruz. yüz yirmi saniyede iki dakika yapacaktır. Yani cevabımız C seçeneği olur. Yarıçapı iki metre olan çembersel pist üzerinde K ve L hareketleri sabit altı metre bölü saniye ve sekiz metre bölü saniye hızları ile şekildeki konumlardan harekete başlıyorlar. Araçlar harekete başladıktan kaç saniye sonra ilk kez yan yana gelirler? Şimdi dikkat edersek L hareketlisi K'den daha yüksek sürate sahip. O yüzden L K'yi yakalayabilir.
L'nin K'ye göre sürati iki metre bölü saniyedir. Çünkü L saniyede sekiz metre yol alırken K saniyede altı metre yol alıyor. Ve aradaki mesafe de şu kadar olacak. Bu mesafeyi kaç saniye sonra e, kat eder? K'yi biz duruyor kabul edersek, yani K'nin süratini sıfır kabul edersek, L'nin sürati K'ye göre iki metre bölü saniyedir. Ve x eşittir V çarpı T'den iki metre bölü saniyelik hızla ne kadar sürede bu çembersel yörüngenin çevresinin yarısı kadar yolu alır. Yani iki pi r bölü iki mesafesini alacak. İkiler sadeleşir. Pi'yi üç al demiş. üç kere r yarıçapı iki eşittir iki t'den t eşittir üç saniye çıkacaktır. Yani üç saniye sonra bunlar yan yana olacaktır. Cevabımız B seçeneği olur. Doğuya doğru yetmiş kilometre bölü saat hızla hareket eden K aracındaki gözlemci, aynı yoldaki L aracının hızını batıya doğru yüz elli kilometre bölü saat olarak ölçüyor. Şimdi K hareketlisi doğuya doğru yetmiş ile gidiyor. Ve K L'ye baktığı zaman L aracının hızını batıya doğru yüz elli olarak ölçüyor. Yani şu yönde yüz elli olarak ölçüyor. K L'ye bakmış. O halde L'yi de şöyle çizersek, başlangıç noktalarını birleştiriyorduk. Ve şurasının yüz elli olması için L hareketlisinin sol tarafa seksen kilometre bölü saat hıza sahip olması gerekiyor. Yani L hareketlisinin hızı batı yönünde seksen kilometre bölü saat. Buna göre yol kenarında duran Ali, L aracının hızını hangi yönde görür? L aracının hızını batı yönde ve seksen kilometre bölü saat olarak görecektir. Cevabımız A seçeneği olur. Bunları konu anlatım videosunda anlatmıştım. Niçin e, başlangıç noktalarını birleştirdiğimi orada ayrıntılı bir şekilde anlattım. Yedinci soruya bakalım. Bisikletiyle batıya doğru on kilometre bölü saat hızla ilerleyen Ahmet, Ahmet batıya doğru on kilometre bölü saatlik hızla ilerliyor. Erol'un bisikletle kuzeye doğru beş kilometre bölü saat hızla ilerlediğini görüyor. Yani Ahmet Erol'a bakıyor ve Erol'u kuzeye doğru beşte gidiyor görüyormuş. beş kilometre bölü saatlik hızla gidiyor görüyor. O halde Erol şu yönde gitmeli. Erol bu yönde gitsin ki başlangıç noktalarını birleştirdik ve Ahmet Erol'a baktığı zaman kuzeye beşte gidiyor görecek. Buna göre Erol'un yere göre hızı ne kadardır? Yani şu hızı soruyor. Bu hızı nasıl bulacağız? Pisagor'dan bulacağız. Şimdi şurası bir iken burası iki ise üçgende, dik üçgende şurası kök beş olacaktır. Fakat dikkat edersek burası beş katına çıkmış. Burası da beş katına çıkmış. O halde burası da beş katına çıkacak. beş kök beş olacaktır. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. Ahmet bu yönde gidiyor. Erol da bu yönde gidiyor. Bunların hız vektörlerinin başlangıç noktalarını birleştiriyoruz. Kim kime bakıyorsa bakandan bakılana ok fırlatıyorduk. sekizinci soruya bakalım. A vektörü Zeynep'in bulunduğu arabanın hız vektörünü ve B vektörü ise Merve'nin bulunduğu arabanın Zeynep'e göre hız vektörünü temsil etmektedir. Yani Zeynep Merve'ye bakıyor. Şimdi Zeynep'in bulunduğu arabanın hız vektörü bu. Şimdi biz bunu şuraya getirelim. Bu Zeynep'in arabası. Zeynep'in arabası bu yönde gidiyorken Merve'ye bakacak ve Merve'yi de yukarı yönde dört birim gidiyor görecektir. Yani şu yönde gidiyor görüyor. Kim bakıyor? Zeynep. O zaman Zeynep'ten Merve'ye bakış fırlatalım. Şurası Zeynep'in bulunduğu araç ve şurası Zeynep'in gözü ise burası da Merve'nin gözü olacak. O halde Merve'nin aracı şu yönde gidecektir. Bu yönde gitsin ki başlangıç noktalarını birleştirelim. Zeynep Merve'ye baktığı zaman yukarı yönde dörtte gidiyor görsün. Buna göre Merve'nin bulunduğu arabanın yere göre hız vektörü nedir? E, Merve'nin bulunduğu araba bu araba. Bu arabanın yere göre hız vektörü yukarı iki, sola üç olacaktır. Yukarı iki, sola üç de D seçeneğinde mevcuttur. Evet, gelelim dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruya bakalım. Akıntı hızı bir metre bölü saniye olan nehre kıyı ile elli üç derece açı yapacak biçimde giren bir kayığın suya göre hız vektörü şekildeki gibidir. Buna göre kayığın yere göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Suya göre hız vektörüne biz suyun hızını eklersek, yani şu bir metre bölü saniye eklersek bu kayığın yere göre hızını bulmuş oluruz. Yani yere göre hızı ise bu ikisinin toplamı olacaktır. Yani şu vektör olacak. Bunun değeri ne kadardır diye soruyor. Şimdi V K'nin hızı beş metre bölü saniye. Bu beş metre bölü saniyenin iki tane bileşeni var. Birisi şu yönde sağ tarafa beş kere kosinüs elli üç, yani üç metre bölü saniye şurası. Şurası da dört metre bölü saniye olacak. Ve dikkat edersek şu siyahla gösterdiğimiz oku bulmak istiyoruz. Şurası üç. E şurası da akıntı hızı bir. Ve şurası da dört metre bölü saniye. Yani şu üçgenlere dikkat edersek şurası dört, taban da dört. O halde bu siyahla gösterdiğimiz vektör dört kök iki metre bölü saniye olacak. Yani bu kayığın yere göre hızı dört kök iki metre bölü saniye olur. Evet, gelelim onuncu soruya. Akıntı hızının iki metre bölü saniye olduğu nehirde bir yüzücü dört metre bölü saniye hız ile K noktasından suya dik olarak yüzmeye başlıyor.
Buna göre yüzücünün yere göre hızı kaç metre bölü saniyedir? Nehire göre dört metre bölü saniye hızla yüzmeye başlıyorsa nehrin hızını da buna eklersek sağ tarafa iki metre bölü saniye. O halde yerdeki gözlemciye göre bunun hızı şu yönde olacaktır ve buraya çıkacaktır. Peki bunu nasıl bulacağız? Şu üçgende Pisagor'u uygulayacağız. Yeşille gösterilen dört, siyahla gösterilen iki ise dört kere dört on altı artı iki kere iki dörtten kök yirmi olacaktır. Yani kök yirmi beş kere dört ve dört dışarı iki diye çıkar. iki kök beş metre bölü saniye olacak. Yani yere göre hızı A seçeneğinde olduğu gibi. Evet, gelelim on birinci soruya. Yere göre yedi metre bölü saniye hızla gitmekte olan bir kamyon kasası içinde bir topun kamyona göre hızı şekildeki gibidir. Buna göre topun yere göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Kamyon hareket etmiyor olsaydı bu topun kamyona göre hızı bir metre bölü saniye, bu yönde kuzey yönü olarak düşünürsek kuzeye bir olacak. Ama kamyon da bu topu sağ tarafa, pardon sol tarafa yedi metre bölü saniye hızla götürecek. Bu ikisinin toplamı kadar bir hıza sahip olacak yerdeki gözlemciye göre. Burası bir, burası yedi ise yedi kere yedi kırk dokuz, bir daha elli, kök elli hızına sahip olacak. Yani bu da yirmi beş kere ikiden yirmi beş dışarı beş diye çıkar. beş kök iki metre bölü saniye olacaktır. Evet, on ikinci soruya bakalım. Hedef tahtasına yirmi dört metre uzaktan şekildeki gibi atılan bir ok bir saniye sonra gidiş hattına dik ve sabit hızla esen rüzgar nedeniyle hedeften yedi metre sağda duvara saplanıyor. Buna göre okun saplanma hızı kaç metre bölü saniyedir? Yer çekimi nedeniyle olan hız değişimi önemsiz. Yer çekimi etkisiz ve bu yatayda hareket ettiğini varsayalım. Yukarıdan baktığımızı düşünürsek, yani şuradan şöyle bakıyoruz buna. Buradan baktığımız zaman ok bu yönde fırlatılmış ve şuraya çarpacakken hemen bunun ilerleme doğrultusuna göre sağ tarafına şuraya saplanmış. Yani ok şu yönde gitmiş. Ve burası yedi metre. Şurası da yirmi dört metre. Ve dikkat edin, okun hızı bu yönde ve rüzgar bunu bu tarafa sürüklemiş ve okun yere göre hızı şu olacak. Bize okun saplanma hızı soruluyor. Yani yere göre hızı soruluyor. Bir saniyede alacak. Şimdi yirmi dört metre mesafeyi bir saniyede aldı veya şuradan yedi metre mesafeyi bir saniyede aldı. Bu üçgende şu mesafeyi bulmaya çalışalım. Bu mesafeyi nasıl bulacağız? yirmi dördün karesi artı yedinin karesinin karekökü olarak bulunacak. Bunu nasıl yapacağız? yirmi dördün karesini alalım. yirmi dört kere yirmi dört. dört kere dört on altı, dört kere iki sekiz, dokuz, doksan altı yapar. yirmi dört kırk sekiz de burada yapar. Şurası altı, burası yedi, şurası beş yüz yetmiş altı. beş yüz yetmiş altı artı yedi kere yedi kırk dokuz.
Zoom karekökü. Ve bunları toplarsak burası elli olsaydı beş yüz yetmiş, altı yüz yirmi altı, altı yüz yirmi beş yapar. altı yüz yirmi beş de yirmi beşin karesi olacaktır. Yani yirmi beş kere yirmi beş altı yüz yirmi beş olacak. Yani şurası yirmi beş metre olmakta. Burası yirmi beş metre ise ve bir saniyede bu yolu alıyorsa o halde bu okun buraya saplanma hızı yirmi beş metre bölü saniye olacaktır. Evet, bu testteki soruları bitirdik. Bir de on ikinci sınıflar için sorular var. Hani üniversiteye hazırlananlar için hazırlanmış sorular var. Onlardan bağıl hareketle ilgili sorulara bakacağım. Ee, çok yok onlardan ama bunları da incelemek istiyorum. Şimdi şuraya bakarsak doğu yönünde V büyüklüğündeki hız ile giden K aracındaki gözlemci, yani doğu yönünde V hızıyla gidiyor bu K aracı. L aracını kuzeye doğru V, L aracını kuzeye doğru V hızıyla gidiyor görüyormuş. O halde şurada L'nin gözü var. M aracını doğuya doğru V hızıyla gidiyor görüyor. Yani M aracını doğuya doğru V hızıyla gidiyor görüyorsa burada da M'nin gözü olacak. Buna göre M aracındaki gözlemci, M'nin gözü burada, L aracını, L aracı da burada gözü hangi yönde gidiyor görür. M'den bakan L'yi bu yönde gidiyor görecek. Yani kuzey batı yönünde V kök iki hızıyla gidiyor görür. Kuzey batı yönünde V kök iki. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Ha, burada L aracı aslında şu yönde gidiyordur. L aracı bu yönde gittiği için K, L'yi bu yönde görüyor ve M aracı da şu yönde gidiyordur iki V hızıyla. O çok da önemli değil çünkü M'nin ve L'nin gözünü bulduktan sonra sıkıntı yok. Bu göz olayı nedir diye soranlar için söylüyorum. Konu anlatım videosunda bunları ayrıntılı bir şekilde incelemiştik. Şimdi gelelim şu soruya. Aynı düzlemde hareket eden X ve Y araçlarının hız vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre X aracı Y aracını hangi yönde kaç metre bölü saniye hızla gidiyor görür? Şimdi X aracı güney yönünde iki ile gidiyor. Y aracı ise sağ tarafa on kere kosinüs otuz yedi hızıyla gidiyor. Kosinüs otuz yedi sıfır tam onda sekizdir. Yani burası sekiz metre bölü saniye ve şu yönde de altı metre bölü saniye olacak. Şimdi bakan X aracı. X aracı kendisi iki ile aşağı gidiyor zaten. Ve Y aracını da yukarı doğru, yani kuzey yönünde altı ile gidiyor görecek. Sonuçta X aracı Y aracını yukarı doğru sekizde gidiyor görecektir. Yukarı dediğim kuzey yönünde. Ve X aracı doğu batı doğrultusunda bir hıza sahip olmadığı için Y aracını doğu yönünde sekiz metre bölü saniye hızla gidiyor görecek. Ve bu ikisinin toplamı kuzey doğu yönünde sekiz kök iki olacaktır. Yani kuzey doğu yönünde sekiz kök iki metre bölü saniyelik hızla gidiyor görür X aracı Y aracına.
Evet, on birinci soruya bakalım. Şekildeki gibi akıntı hızının V A olduğu bir nehirde K noktasından V Y hızıyla harekete geçen yüzücü K noktasından L noktasına T sürede gidip hiç durmaksızın geri dönerek L noktasından K noktasına üç T sürede geliyor. Yani gidiş T sürmüş ama dönüş daha uzun sürmüş. Çünkü akıntıya karşı e, dönüşte zorlanacaktır. Buna göre akıntı hızı ile yüzücünün hızının büyüklükleri oranı V yüzücü bölü V akıntı nedir? Şimdi giderken aldığı yol X, gelirken aldığı yol da X olacak. Giderken X yolu eşittir. Hem yüzücünün hızı hem de akıntının hızı aynı yönde olduğu için toplayacağız. Çarpı geçen süre T olacaktır. Dönüşte yine X kadar yol alacak. Bu durumda yüzücünün hızı akıntı hızından daha büyük olsun ki dönebilsin. Ama zıt yönde hareket ettiği için akıntıya çıkaracağız. Çarpı üç T sürecek. Ve bunları taraf tarafa böldüğümüz zaman sol taraf bir ve sağ taraf V yüzücü artı V akıntı bölü T'ler de sadeleşir ve üçü de dağıtırsak üç tane V Y eksi üç tane V A yapar. Ve içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman V Y artı V A eşittir üç tane V Y eksi üç tane V A yapacaktır. V Y'yi bu tarafa atarsak iki tane V Y, V A'yı da diğer tarafa atarsak dört tane V A yapacaktır. Buradan V A bölü V Y değeri bir bölü iki çıkar. Fakat bize V Y bölü V A'yı soruyor. Yani cevabımız iki olacaktır. Evet, bağıl hareketle ilgili son soruya bakıyoruz. Akıntı hızının sabit olduğu şekildeki nehirde O noktasından şekildeki gibi suya göre giren bir yüzücü M noktasından karşı kıyıya ulaşıyor. Yani burada ulaşıyor. Buna göre K M uzaklığı kaç metredir? Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şurası on metre bölü saniye. otuz yedi, on altı derece daha kırk, elli üç derece yapar ve size sinüs elli üç, kosinüs elli üçü vermesi gerekir soruda. Bunun akıntı yönündeki hız bileşeni on kere kosinüs elli üç. Kosinüs elli üç, sinüs otuz yedi, o da sıfır tam onda altıdır. Yani bu yönde altı metre bölü saniyelik hız bileşenine sahip. Ve akıntıya dik yönde de sekiz metre bölü saniye hız bileşenine sahip olması gerekiyor. Ve yüz yirmi metrelik yolu sekiz metre bölü saniyelik hızla ne kadar sürede alır? X eşittir V çarpı T'den. yüz yirmi eşittir sekiz kere T'den T eşittir yüz yirmi bölü sekiz yapacaktır. Ve biz bunların ikisini de iki tarafı da dörde bölersek iki, dörde bölersek otuz yapar. otuz bölü ikiden on beş saniye sürecektir. Şimdi bu arkadaş K noktası doğrultusundan M noktası doğrultusuna gitmiş ve K M arası ne kadardır diye soruyor bize.
Toplamda on beş saniye suda kaldı ve akıntı yönü de altı ile gidiyor. Akıntı da bunu üç ile götürüyor. Toplamda bu dokuz metre bölü saniye hızla gitmiş olacak. Ve buraya x üssü dersek x üssü eşittir. E, V üssü çarpı t diyelim. V üssü dediğimiz akıntı doğrultusundaki hız ve akıntı hızı, yani dokuz metre bölü saniye çarpı geçen süre on beş saniye yapacaktır. Buradan dokuz kere beş kırk beş, dokuz kere bir dokuz, dört daha on üç, yani yüz otuz beş metre olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir.